Selamun aleyküm dostlar. Sonunda Golf 7'mize tesisat yapıyoruz. Tabii ki tesisat yapmadan önce bagajı komple kapatacağımız için yedek tekerimizi çıkardık. Kirkolumuzun içini bebek gibi temizledik. Detaylı temizliğimizi yaptık. Bir kutu Room Star bebek gibi okyanus ferahlığı kokusunu sıktıktan sonra bagajın birazdan üst pandizotunu silip kapatacağım ve bagajın altını artık kullanamayacağız. Diyeceksin ki yolda lastik patlarsa ne olur? Mobil servis ara kardeş. Golf 7'ye biniyorsan cebinde paran olsun. Güzelce sıktık. Bura artık bebek gibi kokacak. Burayı kapatacağız. Buraya komple tesisatımızı yapacağız. Kutu basımızı koyacağız. Amfimizi koyacağız ve bagajı iptal etmiş olacağız. O yüzden siz de aracınıza kutu bas yapmadan vesaire bagaj kapatmadan önce bebek gibi temizleyin ki güzel güzel binin. Çiçek misin be? İkinci kademeyi de koyduk. Evet. Birinci katımız çiçek. İkinci katımız da çiçek. Bunun üstüne de yeni aldığımız sıfır bagaj korumayı koyup üstüne tesisat. Gece geç saate kaldığımız için pandizot yetişmedi. Saat şu an gece 10'u geçti. Ama gece de olsa takıp İstanbul'a başaran öyle gideceğim. Şimdilik bunları koyacağız. Şunları pandizot yaptıktan sonra koyacağız. Pandizot ayarlayamadığım için bunları da şimdilik yapacağız. Bakalım ilerleyen zamanda döneceğim. Orijinal dönüştürücüm, sigortam vesaire hepsi burada. İş yerimin önünde arabaya tesisat yapmak da varmış kaderde. Evet, sökmeye başladık. Yusuf hocam, işimi öyle çok seviyorum ki okulun önünde şey yapıyorum.
Şey yok la. Oğlum kablo kiti nerede? Kablo kiti ne la?
Evet arkadaşlar, dokunmatik teybimizi polomuza da yapmıştık. Yine aynı ustamız sökmeye başladı. Arkadaşlar aracımızın istetmesini çıkarmıştık. İstetmeyi kullanmayacağız. Tesisatı döşeyen abim de çok iyi yapmışsın, bravo dedi. İkisini de buraya koyacağız. İstetme yerinde. Şaseyi de koltuktan alacak. Böyle bir şey yaptık. Bakalım. Şu kablomuz da çok değerliymiş, öyle dendi. Yorumlarda bekliyoruz değerli mi gerçekten.
Şey siliyorsun oradan. Ne?
Evet, önden de AQS sigortamızı çekiyoruz. Farlarımızı da temizledik cam gibi. Bu gece bu tesisat olacak dedik. Böyle bir şekilde yetiştirdik. Şuraya iyi bir CarPlay giderdi aslında da o da ilerleyen zamanlarda inşallah diyelim. Pandizot yetişmediği için şu ikisini koyacağız. İlerleyen zamanlarda pandizot yapıp şu iki tanesini de sonradan gireceğiz amfiye. Şimdi orijinal pandizota kıyamadık.
İranlı kardeşim bile şakalanamıyor.
Sistemimiz bu şekilde tamam.
Yoksa seni çok geçittireceğim.
Evet. Kutu basımızı da koyuyoruz. Koy tamam baba. Evet. Selamünaleyküm dostlar. Yine bir pazar günü tatilinden sizlere merhaba olsun. Yavaş yavaş golfümüzü tamamlamaya başladık. Yani gençleştirmeye başladık diyelim. İstanbul'a Başaran Koy'la gittik. Arkalara MGT Spacer'ını taktık. Yazılım egzozunu yaptık. Trigger setini değiştirdik ve olmazsa olmaz TK Auto'nun amatör ses sistemlerinden birinde ucuz yollu buna kurduk. Ucuz yollu dediğim şu an kur 18. Adamlar direkt amfi fiyatı verirken zaten Türkçe konuşmuyor bile. Türk fiyatı vermiyor bile. Ne diyorlar? 40 dolar, 50 dolar çarp 18 ile. Kurun bu kadar pahalı olduğu bir dönemde ses sistemi yapıyorsak demek ki biz bu sevdaya varız. Ayrıca çok çok lüks bir ses sistemi de yapmadım. Yani gerçekten adam akıllı ses sistemi yapmak isteyen 30 milyar 40 milyarı şu an harcasa kimse şaşırmaz yani. Aracımız BCN Golf, yani namı değer bacanak MK7. Yine bir ses sistemi yaptım amatör. Bundan önce de Ford Focus'a, Golf 5'ime, diğer araçlarıma da ses sistemlerini yaptım amatör şekilde. Yüz binlerce izlenme oldu. İyi kötü yorum yapanlar oldu. Ama yine belirtiyorum, ben amatör ses sistemi yapıyorum. Ben öğretmenlik göreviyle de uğraşıyorum aynı zamanda. Yani ben ses sistemci, tesisatçı vesaire değilim. Uygun yollu, gençleri çok zorlamayacak bir şey çıkartabilirsek ne mutlu ki bana. Yine aracımız sponsor firma gibi. Chip Tuning, Motul Yağı, Başaran Coil, MGT Spacer. Bunların da reklamlarını yapalım dedik. Evet, şimdi başlayalım. Her zamanki gibi asla kapı söktürmem. Bunu da söktürmedim. Orijinal göğsümü bozmam. Orijinal göğsümü bozmadım. Hatta şöyle yapalım.
O göğüs bozmayı sevmiyoruz. Hoşumuza gitmiyor. Ama biraz pişman olduk. İlerleyen zamanlarda bunu anlatacağım videonun. Aracımızda şimdi ne var? Kapılar orijinal. Dönüştürücü var. Dönüştürücünün ardından yine Accent Blue'umdaki Wu Blue'daki ses sistemini direkt buna aktardım. Boschman'ler var iki tane 1000 wattlık kutu bas tam oturdu. Pandizot yaptırmadım, çok pahalıydı. Böyle bir sistem kurduk. Orijinal gibi durmadı ama yine de tatlı duruyor. Çakal işi de durmadı yani baktığımız zaman. Amfi olarak iki tane amfi kullandık. Elimde olan YouTube videolarımda da olan Ford Focus vardı lacivert bir tane. Ondaki Sony 700 wattlık amfiyi kullandık. Bak Xplod serisi mi bilmiyorum ama 700 watt olan çıkışları vardı. Bu sefer de abim şunu deneyelim dedi. CarmonAudio diye. Resmini zaten videonun başındaki videolarda da var. Onları paylaşacağım. Çok çok beğendim mi? Beğenmedim, açık konuşayım. Keşke paraya kıyıp Forex, Reis Audio falan bir şey taksaydım. Sistem çok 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 hoşuma gitmedi. Önde ses hiç yok kapı söktürmediğim için. Acemilik yaptım yani. Ne olacak? Kapıyı sökmemiz gerekiyordu. Çünkü araba aynı böyle şahin gibi oluyor. Sadece arkada çalıyor. Bas vuruyor. Önde bir şey yok. Ha. Kafayı basarsın, caddeye düşersin, seni havaya sokar ama uzun yolda biraz sıkıcı olabiliyor. Yani sürekli yüksek ses dinlemen lazım. Alçak ses dinlersen zevk alamıyorsun yani. Şahinmiş gibi arkadan şey. Şahinmiş dedim, yanlış anlamayın. Yani S kasada sadece arkalarda çalar ya genelde Şahinlerde. Ondan dolayı diyorum. Baslarımız stetmenin yerinde. Videoda görürsünüz zaten başında. Stetmeyi aldım. Stetme kullanmıyorum. Uzun yola giderken koltuğa koyuyorum. Bunlar da 540 watt. Bir de elimde Soundmax vardı 250 watt. Soundmax'ın firmanın rengi mi şeyim benim hoşuma gitmiyor. Hiçbir parçasını kullanmadım. Ama abim bana zorla gitti. Mono amfisi var bu Soundmax'ın. Onu koyduk. Ne hangi firmaya gidersem gideyim kardeş. Boschman binlikleri Soundmax açar açmaz yakar dedi. Mono amfi çok kuvvetli dedi. 7000 watt dedi. Çıkışları çok kuvvetli dedi. Abimle orada inatlaştık. Gecenin 12'sinde birinde arabayı tesisat yapamayınca da Ankara'dan bindi evin önüne geldi. Çubuğa takacağım ben bunu dedi. Taktı. Hoparlörlere şeyleri girdik. Benim Sony 700 wattlara girdik. Arkalara da o monobası da amfiye girdik ama şey komple kısık. Monobas hiç yok yani. Önden de kısık, bastan da kısık. Yani açsam bir dakika dinleyebilirim. Belki bir dakika dinleyemem, keser atar. Bilmiyorum, yorumlarınıza da açığım. Şu arabanın şunu bozmadan, yine kapı söktürmeden şunları Forex'e çevirip arka Soundmax'ı da yüksek bir ihtiyacı olan birine satacağım. Çünkü o bana çok fazla geliyor. Onun yerine böyle uygun yollu bir monobas koyup ya da o duracak. Şunlara iki tane çok sağlam 3 milyarlık civarında iki tane binlik gömüp o zaman zıngır zıngır mı geçsem bilmiyorum. Arabanın şu an turbosunu değiştireceğim. 1449 büyük turbo yapıp artı 200 beygir yapacağız. Bir de egzozuyla oynayacağız. Varex egzoz koyacağız. O da 3 milyara mal oluyor. Şu an itibariyle bile vırrı cırrı yani 18-19 milyar para harcadım. Bakmayın görünürde bir şey yok ama dünyanın parasını yiyor yani. Her şey para.
Bilmiyorum ama yine de böyle bir şey bir deneteyim. Bas şu an komple kısık. Şunların oynamadığına bakmayın. Çünkü Wublu'da ben bunları deli gibi oynattırıyordum. Çünkü MG vardı onda. MG yetiyordu. Keşke yine öyle yapsaydım aslında var ya. Ön iki kapıya güzel bir RX veya 4X koyup arkada basım durup pandizotu bozmadan MG tek audio'yu koysaydım zıngır zıngır gezerdim. Ne oldu? Bu da bizim acemiliğimiz oldu. Giden 3000 lira paramız oldu ama ne yaparız? Mono bası satar, mono amfiyi satar. Bir şeyler yapıp ilerleyen zamanlarda da yine zıngır tadacak <laughs> bir şey bulacağım. Bir de Golf'ün bagaj falan çok sağlam olduğu için Hyundai gibi böyle bumbur bumbur gezdirmiyor yani. Arabanın içinde kıyamet kopuyor, dışarıya ses vermiyor. Şimdi deneyelim bakalım. Yine o kadar da kötülemeyeyim yani. 3 milyara da baba şu an şunu yapabiliriz. Ama 3 milyara da şöyle şunu yapabiliriz. Zaten kutu bas bende vardı. Sony'nin o 700 wattlık amfisi vardı. Biz sadece monoya bas verdik. Bir mono basa para verdik. Mono amfiye. Bir de neye para verdik? Kablo kitine vesaire. Şuradan eski Ford Focus'umdan kalan müziklerden bir açalım bakalım neler var. Evet, şöyle bir parçamız var. Şununla başlayalım. Ses seviyemize bakın.
Shaking, sticking and moving, moving that booty, moving that booty, moving that booty. Back in the donkey, moving that monkey, moving that monkey. Trying to get to you and that monkey.
Yani o kadar kötülediğime de bakmayın. Zıngır zıngır oynatıyor yani. Bir de arkaya geçelim. Ha bu arada sound'dan ayarlarına bakalım. Basımız şöyle. Bir tık açayım hatta. Ya da şöyle kısa. Aynı dursun. Ortalama 7'de. Ortamız 2'de. Tizimizde şöyle bir tane açalım. Geri gelelim. Sağ sol ortamız zaten aynı. Şu şekilde. Bir arkaya bir bakalım ne yapacak şimdi şöyle. Hiçbir arabamda da son ses açmam. Gavur malı değil benim malım. Açmıyorum. Bazı arkadaşlar ne olacak? Açmıyorum kardeşim. Yetiyor. Ne yapalım? Aynayı mı sökelim yerinde? Baksana Golf'ün bagajını oynatamıyor bile ya.
Girl, I've been shaking, sticking and moving, trying to get to you and that booty, trying to get to you and that booty, you and that booty. Girl, I've been shaking, sticking, I don't get trying to get to you and that monkey, trying to get to you and that monkey, Tryna get to you and that monkey. Girl, be sipping, sipping. I walk up in the club with a limping. Now listen, what you gon' do with this pimpin'? What you gon' do with this pimpin'? Girl, I'ma call you. Later on the night or tomorrow. Now follow what you gon' do with this baller? What you gon' do with this
What you gon' do when I hit the blunt? Pull up on that ass in the brand new truck. Speakers on blast with tremendous knock. T's in the dash, rims just won't stop.
Ses yarıda, bas sıfır, bas amfiden de sıfır, kısık.
You need to be down with a pimp like me.
Açamıyoruz.
I ain't turning down nothing but my collar, you see.
Bu şekilde bağladık. Ha, havaya sokar mı?
I'ma leave you with my number, you should holler at me.
Caddede havaya sokar ama işte bu kadar yani.
'Cause I'm a baller, can't nobody hustle harder than me.
Girl, I be shaking, shaking and moving. Tryna get to you and that booty. Tryna get to you and that booty. You and that booty. Girl, I be shaking and making I don't get tryna get to you and that monkey. Tryna get to you and that monkey. Tryna get to you and that monkey.
That ass is right. I ain't trying to let that pass me tonight. I'ma put my beard in and tell you something slick. Whisper in your ear while I'm holding my dick. I don't mean no harm, it's a hood in me. Sipping on that Richard Hennessy. Psychedelic colors in my jewelry. Suckers hella jealous 'cause you're digging me. Now what you gonna do, mama? I'm trying to dip later on, me and you, mama. I like the way that you groove and you move, mama. You know the women love me, I'm the 40 water. Pumping my peas 'cause I'm late.
Bir de şöyle tizli bir parça yapalım. Fazla yoramıyorum işte. Az bir şey yorsam hemen ısıtabilir muhtemelen. Bir de ne yapalım? Bir tane de bakalım şunlardan neler var. Bakalım başka neler var şöyle.
Why some of them a holla? Pan me satellite scanner. We protect we border. MC on every corner. Down the barrier. Ambush with the fire. Moose. Tighter. Fussy will they get slaughter. Some a bad boy, some of them a holla. Sight them a come on me satellite scanner, send a army a man. We protect we border. Tactically place MC on every corner. Bad man a road boy, guard the barrier. 2G ambush them with the fire. MG is the news. Better pull it tighter. 'Cause if we catch you, secret, fussy will it get tighter. Dog, some a bad boy, some of them a holla. Sight them a come on me satellite scanner, send a army.
Man, we protect we border. Tactically place MC on every corner. Bad man a rude boy, guard the barrier.
Coil'lerimiz köye gideceğim için havada.
Some of them a holla. Satellite we protect we border. MC on every corner. Guard the barrier.
Ambush with the fire.
Fussy when it gets
Evet, videoya biraz ara verdik. Komşum geldi, merak etmiş arabayı, 15 dakika onu inceledik. Ford Focus'u var, ben de bundan almak istiyorum diyor da onu konuştuk. Güzel araba ya. Seviyoruz bu Golf'leri. Arkadaşlar diyeceğim bu kadar. Valla şimdi abartmayayım, o kadar kötü bir şey de olmadı. Zıngır zıngır inletiyor yine caddeye çıktığın zaman da. Ben bir tık önden de böyle bir tiz gelsin, sesi fazla açmadan istiyorum. Şimdilik bu şekilde devam. Allah'tan basımızı falan yırtmamışız değil mi? Yırtmış mıyız lan şurayı? Yok, yırtmamışız. Yırtarsak içim gidebilir. Bakayım şöyle. Yok, bir şey yok. Durum bu. Bunu da YouTube'a koyacağız. İyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Diyorum yine amatör bir sistem işte. Profesyonel bir şey beklemeyin. Yapacak arkadaşların bilgisi olsun. Bana da maliyeti 3500 lira civarında falan oldu. Allah'a emanet olun. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, şunu da sorayım. Kafamdan geçen diğer sistem de Mobas diye mi ne bir amfi mono var. Onu koyacağım. Bir de güzel bir amfi yapacağım. Bu amfiyi satacağım. 2 tane Forex buraya, 2 tane de kapıya girdikten sonra orijinal dönüştürücüyle nasıl bir ses alırız? İnletir miyiz? Yorumlarınıza da açayım. Tamam. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.